Sayın Başkanım, saygıdeğer protokol, yeni mahallemizin değerli sakinleri, hepiniz Altınordu Belediye Başkanlığımız tarafından düzenlenen iftar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer misafirler, bu akşamki iftar programımız TV52 ekranlarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Öncelikle ekran başında bizi izleyenlere ve sizlere Büyükşehir'in kalbi Altınordu ilçemizden hayırlı iftarlar diliyorum. Şimdi sizlere hitap etmek üzere Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Engin Tekintaş'ı kuvvetli alkışlarınızla mikrofona arz ediyorum.
Çok kıymetli davetliler, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, kıymetli misafirler, hepinizi Altınordu Belediye'mizin bu akşam tertiplenen bu güzel iftar programı için katılımınız dolayısıyla teşekkür ederek saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, mübarek Ramazan'ın bereketiyle iftar programlarımıza devam ediyoruz. Altınordu büyük şehrimizin kalbi diyoruz ama yeni mahallede belediye binamızın bulunması dolayısıyla, şehrin orta noktası olması dolayısıyla bizim merkez saydığımız en büyük ve en önemli mahallelerimizden bir tanesi. 15 bin kardeşimizin yaşadığı bir mahalleden bahsediyoruz. Özellikle yoğun ticari merkezin olduğu bir mahalleden bahsediyoruz. Ama en önemlisi ticaret merkezi haline gelen ve hepimizin artık vazgeçilmezi olan İsmet Paşa Caddemizde, Fidangör'ümüzde bu akşam birlikteyiz. Kıymetli kardeşlerim, özellikle hedefimiz Altınordu ilçesi kurulduktan sonra geçmiş 2 yıl içerisinde yaptığımız çalışmalarla sizlerin, bizlerin, hepimizin mutlu olacağı, onur duyacağı bir ilçeyi inşa etmekti.
Bunu gerçekleştirdiğimize inanıyoruz. Hemen karşımızda bulunan belediye binamız, özellikle bundan sonra hepimize tek merkezden hizmet verebilecek çok özel, çok görsel bir binaya dönüştü. Emeği geçen tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Sadece Ordu için değil, Karadeniz için değil, Türkiye'de de örnek ve özel bir bina olarak inşa ettiğimizi düşünüyoruz. Ama asıl sizin hayatınızı kolaylaştıracak, hepimizin hayatını kolaylaştıracak Büyükşehir Belediye'mizle, Altınordu Belediye'mizle, diğer çalışma birimlerimizle işbirliği içerisinde Altınordu'ya yakışır altyapısıyla, üst yapısıyla, parklarıyla, sosyal mekanlarıyla özel bir ilçe inşa etmekti. Bunu park düzenleriyle, çevre düzenleriyle, ulaşım yollarıyla, altyapısıyla tek tek elden geçiriyoruz. Bilhassa bu yıl şu ana kadar yaklaşık 14 kilometrelik sıcak asfalt planlamasını gerçekleştirmiş olduk. Bunun içerisinde yeni mahallemizin 323 sokak Karadeniz ve diğer caddeleri olduğu gibi Subaşı mahallemiz, Bucak mahallemiz, Karşıyaka mahallemiz ve Şirinevler mahallemiz şu anda bu hizmetlerden istifade ediyor. Yakın zaman içerisinde Şahincili mahallemize geçeceğiz. Ama tekrar dönüşümüz yine içinde bulunduğumuz mahallelerimiz olacak. Bilhassa altyapı gerçekleştikten sonra gerek içme suyu, gerek kanalizasyon, gerek yağmur suyu çalışmaları, elektrik yer altına alınıp doğalgaz tamamlanıp diğer işlemler bittikten sonra da hızlı bir şekilde bu mahallelerimizde parke yol bırakmayacağız. Kaldırımlarımızı herkesin istifade edeceği şekilde inşa ediyoruz. Engellilerimizin engellerini ortadan kaldırmaya devam ediyoruz. Ama bundan sonraki süreçte bilhassa muhtarımızla birlikte, çalışma arkadaşlarımızla birlikte, başkan yardımcılarımızla birlikte gece gündüz demeden planlı bir şekilde tüm mahallelerin elden geçirilmesini hedeflediğimiz çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Dış mahallelerimizden bahsetmeye gerek duymuyorum çünkü onlar için zaten beton yol planlaması, çevre düzeni itibarıyla, çevre koruma itibarıyla çöplerin toplanması, İnşallah OSKİ vasıtasıyla içme suyu planlarının tamamlanması devam ediyor. Ama biz Yeni mahalle başta olmak üzere çevredeki tüm mahallelere bu bahsettiğimiz hizmetleri sunarken bir yandan da sosyal projeleri sürdürmeye devam edeceğiz. Engelli kardeşlerimiz için planladığımız çalışmalarımız devam ediyor. Ama onlar için çok özel söz verdiğimiz Engelliler Merkezi'ni de yakın süre içerisinde başlatıp projeyi tamamlayarak engelli derneklerimizin tamamının istifade edeceği hale getireceğiz. Hepinizin bildiği gibi Civil Irmağı'nın iki yakasını bir araya getiren Mostar Köprümüz nasip olursa geçici olarak da olsa bayram süresi içerisinde hizmet vermeye başlayacak. Ama asıl tüm çevre düzeniyle beraber ortaya çıktığında Boztepe'den sonra ordumuzun, Altın Ordumuzun en güzel mekanı olacak. Buradaki hedef turizme katkı sunmak, çalışma hayatımızın düzene sokulması, çevre düzenini sağlayabilmek, yeşil alanları artırabilmek, mesire yerlerini artırabilmek ve özellikle de hepimizin hak ettiği bu hizmeti sizlerin verdiği destek ve güvenle bundan sonra da işbirliği içerisinde sürdürebilmek. Teşkilatlarımızla işbirliği içerisinde bu çalışmaları yürütüyoruz. Bugün bu akşam bu kalabalığı gördükten sonra, bu katılımı gördükten sonra şunu ifade etmek isterim. Biz çalışmaya siz de destek ve güven vermeye devam ediyorsunuz. Sizin duanıza ihtiyacımız var, sizin desteğinize ihtiyacımız var. Sizden aldığımız bu güç ve enerji ile bundan sonraki çalışmalarımızı gece gündüz demeden sürdüreceğiz. Teşkilatlarımız, gerek ilçe teşkilatımız, gerek il teşkilatımız, gerekse çalışma arkadaşlarımız zaten bu güvenli destekle birlikte bizim yaptığımız çalışmalarımızı sizlere duyurmaya, biz de onlarla işbirliği içerisinde bu çalışmaları sürdürmeye devam ediyoruz. Milletvekillerimiz, Başbakan Yardımcımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, tüm çalışma ekibimiz hep birlikte kol kola bu çalışmaları 2019 yılına kadar sürdürerek orduyu hak ettiği yere, Altın Ordu'yu hak ettiği yerde taşımaya devam edeceğiz. Sizlerden tek isteğimiz var. Bize duanızı esirgemeyin. Birliğimiz bozulmasın. Allah birliğimizi daim eylesin. Özellikle yarın gözüküyor, ya yarın ya öbür gün şehit cenazemiz var. Ünye ilçemizde şehitlerimize mekanları cennet olsun diyoruz. Rahmet diliyoruz. Ailelerine sabırlar diliyoruz. Ülkemize başsağlığı diliyoruz. İnşallah bu süreci sizlerle birlikte yürütmeye, yönetmeye devam edeceğiz. Ben konuşmamı yaparken milletvekilimiz Sayın Oktay Çanak Bey aramıza katıldılar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Sizlere saygılar sunuyorum. Afiyet olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi sizlere selamlama konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Ordu Milletvekilimiz Sayın Oktay Çanak Beyefendinin kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok kıymetli Altınordu Belediye Başkanım, ilçe başkanım, çok kıymetli kaymakamım, çok kıymetli Ordulu kardeşlerim, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün rahmet ve bereket ayının, Ramazan ayının bir iftar programında hep birlikteyiz. Altınordu Belediye Başkanımızın her gün her mahallede vermiş olduğu bu iftar davetine bugün ben de Ankara'da gelmek suretiyle katıldım. Biz Türkiye'nin her yerinde rahmet ve bereket ayı olan Ramazan ayı içerisinde Türkiye'de huzurlu, mutlu bir ortamın olması için siyasiler olarak hep birlikte çalışıyoruz. Bu sadece siyasilerin değil, kamu kurumlarında görev alan tüm bürokratların, tüm kardeşlerimizin gayretleriyle oluyor. Tabii bu ortamı, bu birlik ve beraberliği sağlayan da hiç şüphesiz bugün burada olduğu gibi birlik ve beraberlikten geçiyor. Bugün İsmet Paşa Caddemizde, yeni mahallemizde Altınordu Belediye'mizin bu birlik ve beraberlik mesajı sadece Ordu'ya değil, tüm Türkiye'de el birliğiyle, yürek birliğiyle bir anlam buluyor, bir anlam kazanıyor. Bakın, sadece Altınordu Belediye'miz değil, bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız da Korgan'ın Tepealan beldesinde, mahallesinde, iftar yemeğinde oradaki kardeşlerimizle birlikte buluşuyor. İşte biz böyle bir düşüncenin, böyle bir niyetin temsilcileri olarak Türkiye'de huzurlu bir ortam için gayret gösteriyoruz. Ama ne acıdır ki biz bu gayreti gösterirken birileri Türkiye'nin, Türk milletinin huzurunu bozmak istiyor. Ekmeğini büyütmesini istemiyor. Ve maalesef dün Ünyeli bir kardeşimizi Hakkari'de şehit verdik.
Allah rahmet eylesin. Allah tüm şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Ama unutulmasın ki biz Türkiye'nin her yerinde bu birlik ve beraberliği milletimizin gayretiyle ve desteğiyle inşallah sağlayacağız. Bakın bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasa çıkarıldı. Bilmiyorum takip ettiniz mi? AK Parti bu yasayı teklif ederken bir tek maksatı ve amacı vardı. O da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elini güçlendirmek. Çıkan bu yasayla birlikte artık doğuda, Güneydoğu'da görev yapan askerlerimiz, polislerimiz kolay kolay yargılanmayacak. Onlar oradaki eylemleri nedeniyle bazı siyasi partilerin hazırladığı raporlar doğrultusunda mahkemenin önüne getirilemeyecek. Çünkü onların da bir amacı, bir maksatı var. O da sizin bu akşam bu sofrada huzur içerisinde bu iftarınızı yapmanızı sağlamak. Evet, inşallah bu birliktelik, bu beraberlik dua yerine geçecek ve biz güçlü Türkiye yolunda hep birlikte yola devam edeceğiz. Bugün bu güzel birlikteliği, beraberliği sağlayan başta Altınordu Belediye Başkanımız Engin Tekintaş olmak üzere katılım gösteren tüm Ordulu kardeşlerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, aramızda bir başka misafirimiz var. Altınordu Kaymakamımız Sayın Şenol Esmer Beyefendi aramızdadır. Kendilerine hoş geldiniz diyor. Hepinize şimdiden hayırlı iftarlar diliyor, saygılar sunuyorum.
Evet, 11 ayın sultanı Ramazan ayını icra ettiğimiz bu günlerde TV52 canlı yayınlarıyla hem gönüllere hem de sofralara konuk oluyoruz. Bu bağlamda bu akşam Altınordu ilçesinin büyük mahallelerinden bir tanesi olan Yeni Mahalle'de upuzun bir caddede iftar sofralarında şimdi vatandaşların görüşlerini alacağız. Aslına baktığımızda da çok kısa bir zaman kaldı. Bu süreyi vatandaşlarla röportaja ayırdık. Yavaş yavaş gideceğiz ve masaları gezeceğiz. Bakalım neler düşünüyorlar.
Evet, dilerseniz şöyle kameramızın gördüğü açıdan canlı yayındayız. Neler düşünüyorsunuz? Upuzun bir masada Yeni Mahalledeyiz. Güzel bir iftar sofrası var burada.
Evet.
Hissiyatınızı alabilir miyiz?
Hayırlı ve uğurlu olsun vatanımıza, milletimize.
Aslında baktığımızda da çok kalabalık bir mahalle, Yeni Mahalle.
Evet, Yeni Mahalle
Bu caddeyi de taşırdık. Burada olmak nasıl bir duygu? Öncelikle onu söyleyeyim, kalabalık bir içerisinde iftar açacaksınız.
çok güzel bir duygu. Yeni Mahalle şeyimize hayırlı ve uğurlu olsun. Çok güzel sofra, iftar soframız.
Peki aslında çok da kalmadı iftara. Sizin de görüşlerinizi alalım. Neler düşünüyorsunuz? Kalabalık bir maneviyatı yüksek bir yerdeyiz.
Evet, ta Karşıyaka'dan geldik buraya. Altınordu Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Yine inşallah devamını diliyoruz yani.
Evet, aslında baktığımızda da çevre mahallelerden de gelenler oluyor. Şurada bayan arkadaşımız var. Ondan görüşlerini alalım. Neler düşünüyorsunuz? Kameraya doğru bakacak olursak.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir iftar. Biz de katıldık. Ben de yurt dışında yaşıyorum. Böyle bir evet, Almanya'dan geldim.
Yurt dışından geldiniz. Lafınızı kesiyorum ama nasıl bir duygu yurt dışından gelen bir gurbetçi olarak?
Güzel bir duygu ve bu anı yaşamak için geldim. Çok güzel. Huzur ortamı güzel.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Rica ederim.
Artık masaların da yavaş yavaş diğer tarafına geçelim. Oradaki vatandaşların da görüşlerini alalım. Çok da zaman kalmadı aslında baktığımızda. Evet, şöyle kameram arkadaşımın görebileceği açıya doğru geçiyorum. Abimi yakaladım burada. İftara çok zaman kalmadı. Canlı yayındayız. Neler düşünüyorsunuz? Gönül düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Güzel bir iftar. O kadar.
Aslında çok da kalabalık. Masanın ucu gözükmüyor.
Çok kalabalık.
Nasıl bir duygu burada bütün vatandaşlarla birlikte iftarınızı açmak?
İyi.
Sizden de alalım abi. Siz neler düşünüyorsunuz? Çok da konuşmuyorsunuz aslında. Karnınız acıktı biliyorum ama. Ya, neler düşünüyorsunuz? Top da atıldı. Hadi hayırlı olsun. İftarlarınızı açalım. Evet, buradaki yayınımız son buldu. Malum artık iftar topu da atıldı. Herkese TV52 ailesi olarak hayırlı iftarlar dileriz.
Medine'ye ulaştır. Bu davete icabet edenleri rızana kavuştur.
Birliğimizi, beraberliğimizi, dostluğumuzu, kardeşliğimizi daim ve kaim eyle. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere fırsat verme. Onların çirkin planlarını, kötü niyetlerini kendi başlarına çevir ya Rab. Devletimize, milletimize, memleketimize zeval verme. Bütün şehitlerimize gani gani rahmet eyle. Kahraman ordularımızı, emniyet teşkilatımızı karada, denizde, havada daima mansur ve muzaffer eyle.
Amin.
Yiyenlere afiyet, geçmişlerimize rahmet, hepinize sağlık, sıhhat ve afiyet. Tekabbel minne bi hurmetil Fatiha.
Evet sevgili izleyiciler, Altınordu ilçesi Yeni Mahalle'de oruçlar açıldı. Artık yavaş yavaş da biraz sonra tatlı arasına geçecek vatandaşlar ama biz de bu süre zarfında vatandaşlarımızın görüşlerini alacağız. İftarlarını açtılar. Yavaş yavaş da masalara doğru gidelim. Evet. Şöyle sizi yemek yiyorsunuz ama neler düşünüyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Oruçları da açtık artık güzel bir kalabalık sofrasında. Şöyle bir kameraya doğru dönelim. Kamera arkadaş görsün sizi.
Abi ben Türkçe %100 konuşmuyorum abi.
%100 konuşmuyorsun. Nereden geliyorsun?
Konuşmuyorum.
İlk önce onu soralım.
Iraklı geldim.
Misafirsin.
Iraklı misafir geldim.
Türkçe konuşabiliyorsun. Kendini ifade edebiliyorsun.
Biliyorum ama %100 anlamıyorum.
Nasıl bir şey peki burada olmak?
Evet, biz teşekkür ediyoruz yani yemek sağ olasınız. Yani Allah bereket versin. Allah kabul et yani. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Evet, şöyle kameram arkadaşımın görebileceği masaya doğru ilerleyelim. Evet, şöyle yine bu masaya geldim ama neler düşünüyorsunuz? Burada herkes yabancı herhalde. Abim sen Türkiye benziyorsun artık. Senden alalım, neler düşünüyorsun? Oruçlarımızı açtık, yemek yiyorsun. Çok da seni meşgul etmek istemiyorum ama.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir duygu burada iftar açma kalabalıkta?
Çok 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 güzel.
Bakın büyük bir sofra var burada.
Çok, çok güzel bir duygu. Allah razı olsun. Verenden de, yapandan da, halkından da.
Şöyle genç arkadaşımdan da alalım. Neler düşünüyorsun? Yabancı mısın sen de? Sayın seyirciler, şu anda yabancı masaya denk geldik. Şöyle masaları gezelim. Kamera arkadaşıma rica edeyim şöyle şuraya doğru. Amcacığım afiyet olsun. Canlı yayındayız. Neler düşünüyorsunuz? İftarımızı açtık. Oruçlar açıldı.
Allah'a şükürler olsun. İyi.
Nasıl bir duygu burada olmak?
Çok güzel, iyi.
Nasıl, beğendin mi? Memnun oldun mu buradaki ambiyanstan, ortamdan?
Allah'a şükürler olsun. Memnun oldum. Olduk. İyi.
Afiyet olsun. Şöyle teyzeme doğru geleyim. Canlı yayındayız. Neler düşünüyorsunuz teyze? Şöyle kamera arkadaş da göremiyor sizi ama.
Saygıdeğer davetliler,
Çok güzel bir organizasyon yani gerçekten Allah hepinizden razı olsun.
bu akşamki iftar programımıza teşrif eden AK Parti Ordu Milletvekili Sayın Oktay Çanak'a, Altınordu Kaymakamımız Sayın Şenol Esmer Beyefendi'ye, AK Parti Altınordu İlçe Başkanımız Sayın İbrahim Ekim Beyefendi'ye ve siz değerli konuklara
Yardım edenlerden, destek verenlerden. Çok güzel bir şey. İlk defa katılıyorum. Çok güzel.
Şöyle bir geçelim ama.
teşekkür ediyoruz. Bir başka iftar sofrasında buluşmak ümidiyle hepinize hayırlı sahurlar.
Evet.
Buradan. Evet sayın seyirciler, masaları da yavaş yavaş geziyoruz ama abim hemen dönderdi kendini. Şöyle abimi alalım ayağa. Neler düşünüyorsun abi?
Bir şey diyemeyeceğim ya. Yani böyle bir organizasyonun düzenlenmesi tabii ki insanlarımız, milletimizin birlik ve beraberliği açısından oldu.
Canlı yayındayız de hissiyatını alalım. Nasıl bir duygu?
Güzel bir organizasyon. Yani böyle devam etmesi tabii insanları birbirine kaynaştırır. Yani güzel bir şey. İnşallah devamı gelir.
Aslında baktığımızda da Altınordu Belediye'miz de Ordu'nun birçok mahallelerinde iftar programları veriyor.
Evet.
Aslında burası da Ordu'nun en büyük mahallelerinden bir tanesi. Farklı yerlerden de gelen var. Kaynaşma, çok güzel bir ortam var burada.
Kaynaşma güzel. Evet, her zaman için güzel. Yani böyle devam etmesini dileriz her yıl Ramazan ayında. İnsanlar birbirine daha iyi böyle yakınlaşması her zaman iyidir. Birlik ve beraber olması. Ülkemizin şu andaki durumu malum. Yani herkes bize cephe almış durumda. Yani daima birlik ve beraberlik diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ve birbirimize destek verirsek bunların üstesinden geleceğimize eminim.
Afiyet olsun.
Düzenleyene ve bu organizasyona katkısı olana teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Sizi elinizden çok mahrum etmeyelim. Afiyet olsun dileyelim. Ve şöyle masaları gezmeye devam edelim yavaştan. Evet şöyle de karşıya doğru geçeceğiz ama şöyle kameranın açısını gördüğü yerlere doğru gidelim. Şurada bir aile var. Aileden alalım. Abimden alalım. Neler düşünüyorsun abi? Canlı yayındayız. Yemek diyorsun ama alıkoymak istemiyorum seni. Şöyle biraz daha dönersek kameraya. Herkese görsün seni. Neler düşünüyorsunuz Altınordu tarafından böyle büyük bir masa organizasyonu yapıldı?
Çok güzel. İyi düşünülmüş yani.
Peki nasıl bir duygu böyle kalabalık? Teşekkürler, afiyet olsun. Şöyle daha gidelim ileri doğru. Nasıl? Sizden almıyoruz. Şöyle genç arkadaşlardan alalım. Gel. Şöyle şöyle gel bak. Canlı yayındayız bak. Neler düşünüyorsun? Canlı yayındayız. Olsun, neler düşünüyorsun? Altınordu'dasın. Arkadaşlar çok utandılar. Şöyle kameranın görebileceği açılara doğru tekrar gelelim sayın seyirciler. Selçuk, şöyle arkaya doğru geçelim yavaştan isterseniz izleyicilerimizin görebileceği açılardan alalım röportajlarımızı.
Şöyle abimden alalım. Abim gel bakalım, sen ayağa kalktın ne güzel.
Az ben konuşayım vallahi sağ ol.
<laughs> Gel gel olsun.
Yok ben
Kalabalık iftar sofrasındayız, canlı yayındayız. Neler düşünüyorsun? Sadece kısa bir hissiyatını alalım. Burada hep beraber oruçları açtık. Nasıl bir duygu burada, ilk önce onu soralım. Oruç açmak.
şu anda çok iyi bir duygu. Herkese nasip olsun. Allah razı olsun. Başka
Peki hissiyat nasıldır? Şimdi burada yoğun bir manevi duygu da yaşadık aslında baktığımızda. Oruçlarımızı da açtık, yemeklerimizi yedik, karınlarımızı doyurduk. İftar sofralarımıza devam ediyor Altınordu ilçemizde, mahallelerde. Bundan sonraki süreçlerde de farklı yerlerden de gelenler oluyor. Diğer mahallelere gidiyor musun oruç açmaya, böyle programlara?
zaman oldukça genellikle gidiyorum. Zaten çalışıyoruz belediyede. Yani bu zamanımız oldukça mümkünse gidiyoruz.
Afiyet olsun dilerim, seni çok alıkoymayalım yemekten.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, aslında baktığımızda masa masada gezdik. Bütün vatandaşlarımızın görüşlerini aldık. İçerisinde yabancılar da vardı. Onlarla iletişim kurmakta da büyük zorluk yaşadık bazı zamanlarda ama güzel bir iftar programı oldu burada Altınordu Belediyesi'nin. Diğer günlerde yine mahallelerde devam edecek. Bizden bu kadar dileyelim. Herkese hayırlı iftarlar.